Merhaba arkadaşlar, bugün Cadılar Deresi'ndeyiz. Ve buralarda güzel bir arabamız var. Ve arkadaşlar buralarda sürebiliyoruz.
Bir manzarayı alıyor mu?
Ve diğer sandıklar tencereler var.
Dur öyle öyle dur. Diğer tarafa öyle bakmıyor.
Yukarılarda. Ve televizyonlar ve dedemden kalma. Ve buralarda da dayımız var. Ve burada da tipsi şeker bir şey var.
Kale benim birkaç fotoğraf çeksen güzel çekiyor ya.
Evet, buralarda
Lan.
güzel.
Lan.
Ya.
Baba.
Arkadaşlar dedemden kalma televizyonlardan var. Buralarda böyle bir
Anne bu gerçek. Hareket ediyor.
Hemen korkuya gelen.
arkadaşlar girdik.
Ama korkutucu değil mi abi?
Buralarda tencereler var arkadaşlar.
Ama korkutucu değil mi?
Ya sen çok kötü kokuyor.
Elimi kıstırdım.
Baba o çok kötü kokuyor.
Buralarda cadılar tenceresi var.
Ne var burada?
Ten tencereler.
Evet, tencereler var. Cadılar Deresi burada. Cadılar değil, cadı. Aha bak. Oradan da ses geliyor.
Ve arkadaşlar aşağıda ördekler var.
Evet.
Arkadaşlar dedemden kalan miras.
Dedemden kalan miras var arkadaşlar. Vestel. Mükemmeldir kendisi. Ve arkadaşlar radyolar var. Böyle değişik yazılar, eşyaları var böyle.